Hayır, ona zarar verme. Ne oldu? Sana bir iksir vereceğim. Bu iksir sayesinde daha çok güçlü olacaksın. Erman Kral, ne yapıyorsun? Sen karışma. Tamam, ver bakayım. Tamam, al. Tamam, içeceğim. Dur dakika, sen bakma, ben bir içeyim. Oh, tadı da güzelmiş. Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa, bayılacağım. Aa. Evet, iğneyi de vurduğumda şöyle batıracağım. Tam da kalbine batırmam lazım. Pardon, beynine. Aa, tamam. Oldu. Evet, benim sayemde artık korkunç dev iyi oldu. Değil mi? Evet, tabii ki de. Biz sana özel mağara yaptıracağız. Ne? Mağara mı? Mağara varsa ben de varım. Tamam, güzel. Hemen şimdi sen burada kal. Tamam, kalırım. Sana özel mağara yaptıracağım ben sihirle. Hemen nereye yapsam? Nereye yaptırsam? Nereye yaptırsam? Şuraya yaptırsam mı? Hayır ya. Oradan çıkamaz ki. Nereye yaptıracağımı biliyorum ben aslında. Bizim burada hamburgerci vardı. Hamburgercinin yakınlarına yapabilirim. Evet. Mantıklı bir fikir. Pardon ya. Şurada mıydı? Bak, aynen bak. Okulun yanındaydı. İşte. İşte burası arkadaş. Burası. Şimdi hemen yapayım şuraya. İşte burası olur. Hem de blok daha alayım. Bu arada dalga geçmiyorum. Burada küçülüp sığabilir. Bence küçülüp sığabilir. Kır şunu da. İlk gördüğünde sevmeyecek çünkü büyük olduğu için, ama küçük olduğunda kesinlikle çok sevecek.
Ne olur hepsini.
Hop, kırmam lazım bunu. Evet. Hop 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 hop.
Kız gir içeri kız.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop.
Hop hop hop. Hop hop hop. Hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Hop. Ay bir dakika. Hop hop hop. Şimdi bu mağaraya bir dakika. Şurayı da yapayım. Yani şimdi bu mağaraya güzel bir şey koyacağım. Nerede o? İşte. Bakalım. Şimdi hop. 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 Hop.
Bunun ismi ne? Bilenler yoruma yazsın.
Hop. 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 Evet. Şimdi ne yapacaktım ben ya? Bir şey yapacaktım. Bence bu kadar yeter. Bakalım çağıralım. Ne yapacak?
Anne.
Hemen gideyim bir yanına.
Çevir. Çek. Anneler günü kutlu. Aa, teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Canımsın. Al.
Ya çiçeği ne yapayım ben? Royal Pass istiyorum.
Anne.
Ne var oyundayım oğlum? Ne var? Bas. Çevir.
Merhaba korkunç dev.
Aa, teşekkür ederim.
Ne oldu? Hazırladın mı? Evet hazırladım. Bu ne çabuk. Gelebilirsin. Tamam geliyorum.